iki bin yirmi beş sizin için nasıl geçti?
Yani iki bin yirmi beş bence, e, tüm Türkiye halkı için zor bir yıldı. Benim için de zor bir yıldı. E, temennim iki bin yirmi altıda buradan herkese sağlık, e, sağlıklı, sevgi dolu, yani kimsenin kimseye kırmadığı, üzmediği bir yıl diliyorum.
Benim için e, pek iyi geçmedi. E, neden derseniz emekliyim. E, ekonomik kriz biliyorsunuz malum herkesin gündeminde. E, pek hoş olmadı. Yani iyi geçmedi. Umarız iki bin altı, iki bin yirmi altı yılı e, kanatlanıp uçarız.
Yani iki bin yirmi beş benim lise için son senemde. Bir de üniversite sınavları falan, dershane. Benim için oldukça, yani oldukça demek yerine hayatımdaki en yorucu ve stresli seneydi herhalde.
Ya güzel geçti, sağlıklıydım, iyiydim. Tabii maddi açıdan sıkıntılı dönemler oldu ama sağlıklı olmak bu ülkede en büyük avantaj.
Vallahi iki bin yirmi beş bizim için hiç de iyi geçmedi. Çünkü e, e, çok bir pahalılık, efendime söyleyeyim, yani insanların durumuna bakıyorum böyle. E, yani evine ekmek götüremeyecek insanlar var. Zaten emekli bitmiş vaziyette. Ben de emekliyim. Ama aldığım para yirmi bin lira para. yirmi bin lirayla kira mı ödeyeyim? Çocuk mu okutayım? Yani bu artık Allah sonumuzu iyi etsin.
Vallahi benim için iki bin beş yılı çok güzel geçti. Ee, iki bin yirmi altı yılını da sabırsızlıkla bekliyoruz.
Benim için çok güzel geçmedi. Ee, sadece kendim için değil, çevremi düşündüğüm için, etrafı düşündüğüm için çok kaygılı, çok üzüntü verici geçti.